Sen niye buradasın? Öldün değil mi meraktan? Eve döndün mü diye. Kudurdun. İçin içine yedi değil mi? Erdal'da mı kalacağım diye.
Rüyamda sana böyle yaklaşıyordum. Sonra gözlerinin içine bakıp seni ne kadar sevdiğimi söylüyordum.
Bir alkol testi yapalım da senin için rahatlasın.
Kalbim çok hızlı çarpıyordu şimdiki gibi. Ve
Ömer yeni bölümüyle Pazartesi Star'da.
Bak getirdim ilacını. Peri'nin hayatı boyunca o ilacı kullanması lazım. Yoksa kafası karışır.
Sence bizi sevmek niye bu kadar zor?
Sen oğluma zengin bir baba falan mı bakıyorsun?
Ayıp ediyorsunuz artık kendinize.
Adam Berrin'in sevgilisiymiş.
Kocandan ayrılır ayrılmaz gidip başka bir...
Evet, öyle bir kadınım ben.
Berrin'in hayatında biri varmış.
Üstüne başına bakacak halin bile yok. Arkadaşın yok arkadaşın. Hayatında biri varmış.
Evet var.
Bunlar senin yapacağın şeyler değil.
İşine mi gelmiyor?
Yeter!
Yapma! Ben kedi sesi değilim.
Balayına gideceğiz Ayvalık'a.
Bağlamayacak mısın beni? Bayıltmayacak mısın?
Çöp Adam yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.